Canım arkadaşım, canım canım tekrar hoş geldin. Bir önceki dersimizde dünyadaki büyük iklim tiplerini işledik. Şimdi ise Türkiye'ye geliyoruz. Türkiye iklim tiplerini işleyeceğiz. Türkiye'de iklimin etkili olduğu faktörler, Türkiye'de neden bu kadar hava sıcaklıkları ve iklim değişebiliyor, bundan bahsedeceğiz. Türkiye'deki iklim çeşitliliklerinden bahsedeceğiz. Ben hazırım, sen hazırsan hadi başlayalım. Hadi bakalım canım arkadaşım, şimdi başlıyoruz. Türkiye'nin genel iklim özellikleri diyeceğiz. Türkiye'ye gel bakalım, orta kuşakta yer alıyor. Orta kuşakta yer almasının bazı sebepleri var. Burada iki tane karakteristik cümleyi eski derslerimize atıfta bulunalım. Diyelim ki Türkiye'de dört mevsim görülür. Türkiye'de aynı anda dört mevsim görülür. İki tane karakteristik cümle. Dört mevsim görülür. Dört mevsim aynı anda görülür. Bu ne demek? Türkiye'de dört mevsim görülmesi matematik iklim kuşağı ile alakalıdır. Unutmayacaksın. Matematiksel konumla alakalıdır. Türkiye'de aynı anda dört mevsim görülür. Türkiye'nin özel konumuyla alakalıdır. Bu ne demek? Atıyorum İzmir'de şu anda biz cayır sıcakta yanıyoruz. Karadeniz'dekilere yağmur yağıyor. Erzurum'dakiler donuyor demek bu. Türkiye'de dört mevsim görülür ise bu ne demek? Orta kuşaktaki bütün ülkelerde dört mevsim görülür demek. Unutmayacaksın. Dört mevsim matematiksel, dört mevsim aynı anda görülür, özel konumdur. Şimdi bu özellikleri anlattıktan sonra diyoruz ki ilkbahar ve sonbahar geçişleri belirgindir. Hemen şu kalemimizi alalım, daha net gösterelim. İlkbahar ve sonbahar geçişleri belirgindir. Doğru. Yıllık sıcaklık farkları fazladır. Doğru. Kışın farklı, yazın farklı. Akdeniz ve Karadeniz karasal gibi farklı iklim tipleri görülecek. Bu iklim tipleri nasıl büyük iklim tiplerinde anlattığımız gibi karakteristik özellikleri varsa Türkiye ikliminin de karakteristik özelliklerinden biraz sonra bahsedeceğiz. Kısa mesafelerde iklim farklılıkları görülür. Bu sınavda senin karşına hep çıkacak. Türkiye'de neden kısa mesafelerde iklim farklılıkları görülür? Bunun tek bir yanıtı var canım arkadaşım. Evet söyle. Yeryüzü şekillerinin çeşitli olması. Kısa mesafelerde yeryüzü şekillerinin değişmesiyle alakalıdır. Şimdi dört tane iklim tipinden bahsedeceğiz. Karadeniz, Akdeniz, karasal ve geçiş iklimi. Karadeniz iklimi bildiğin gibi Karadeniz'de görülüyor. Her mevsim yağışlı, orman bitki örtüsünün hakim olduğu yer. Akdeniz ikliminde ne var sevgili arkadaşım? Nerede görülüyor? Akdeniz'de, Akdeniz kıyısından başlıyorsun. Yukarıya Çanakkale'ye, Bursa'nın bir kısmına kadar da Akdeniz ikliminden bahsediyorsun. Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı. Neydi? Dünyada şimdi büyük iklim tiplerini hatırla. Akdeniz iklimi dünyada nerelerde görülüyordu? Hemen Amerika'dan in aşağı. O L'yi hatırla. Sonra Şili. Şili'den geldin Güney Afrika Cumhuriyeti'nin güney ucu. Devam ettin Avustralya'nın güney ucu ve Akdeniz Havzası diye bahsetmiştin. Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde sınav sorusuydu bu, unutmayacaksın. Daha sonra karasal iklimde ne vardı? Karasal iklimde yağış yoktu, nem yoktu. İklim konusuna atıfta bulunuyoruz. Nemin olduğu yerde ne vardı canım arkadaşım? Dengelilik vardı. Nem yoksa karasallık hakimdi. Sıcaklık farkları fazlaydı. Fiziksel çözülme görülüyordu. Karasal iklimde nerede? İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da görülecek. Geçiş iklimi dediğimiz nedir? Bir iklimden farklı bir iklime geçerken arada bulunan bölge demektir. Buna da ne diyeceğiz? Marmara bölgesi diyeceğiz. Marmara bölgesi bizim geçiş iklimimizin bulunduğu nokta.
Gel bakalım şimdi Türkiye'nin iklimini etkileyen faktörlerde biraz önce bahsettik. Matematiksel konum. Matematiksel konum neydi canım arkadaşım? Enlem ve boylamlardı. Enlem ve boylamlar bizim çizdiğimiz hayali çizgilerde dünya üzerindeki konumumuzu anlatıyordu. Türkiye'nin konumuna bak neredeymiş? Şurayı bir temizleyelim. otuz altı kırk iki ne bu? Kuzey paralelleri. Kuzeydeyiz bak, buradan çizdim. Kuzey paralelleri. otuz altı kırk iki kuzey paralelleri. yirmi altı kırk beş. Bu ne? yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri. Orta kuşakta bulunan bir ülke. Bizim konumumuz burası. Tamam mı? Bu yüzden de dört mevsim belirgin olarak bizde görülüyor. Peki neden Türkiye'ye güneş ışınları hiçbir zaman dik gelmiyor? Hatırla, dünyanın şekli ve hareketlerinde nereye dik geliyordu güneş en son? yirmi üçüncü paralellere. yirmi üçüncü paraleller neredeydi? yirmi üç kuzeyin adı Yengeç'ti. yirmi üç güneyin adı Oğlak'tı. Türkiye nerede? yirmi üçün atıyorum yirmi üç buradaysa yirmi üçün kuzeyinde bulunuyor Türkiye. Bu yüzden Türkiye'ye güneş hiçbir zaman dik vurmuyor. Türkiye'ye güneş nereden vuruyor? Güneyden vuruyor. Gölge yönü neresi oluyor? Hatırla. Güneyden vuruyorsa kuzey oluyor. Tamam mı? Hepsi birbiriyle bağlantılı bak. Anlattığımız şeylerin hepsinin birbiriyle bağlantılı olduğunu öğretmeye çalışıyorum sana. Bu noktada bizim artık anlatma stilimizin, öğretme stilimizin nasıl olduğunu anlamışsındır. Hep geriye atıfta bulunarak bir sonraki adımı planlama. Geriye atıf, ileriye gitme. Tamam mı? Sistemimiz bu. Bizdeki öğrenme sistemi, bizdeki demeyeyim, bendeki öğrenme sistemi bu canım arkadaşım. Devam ediyoruz. Şimdi şurayı bir temizleyelim. Türkiye'nin matematik iklimini etkileyen faktörlere bakalım. Dağların uzanışı neymiş? Dağların uzanışı bizi nasıl etkiliyor? Dağların uzanışı, kuzey-güney yönlü uzanışlar bize iç taraflarla kıyı kesimler arasında bir sıcaklık farkı, iklim farkı oluşturuyor. Yükseltide ne vardı? Hatırla. Yükselti sıcaklığı nasıl etkiliyordu? Her iki yüz metrede sıcaklık bir santigrat derece düşüyordu canım arkadaşım. Bu yüzden yükselti ne yapıyor? Sıcaklıkları ve iklimi etkiliyor. Türkiye'de yüksek bir ülke. Denizellik, deniz kıyısıyla sıcaklık farkları var mı? Var. Ben İzmir'deyim. Nem çok fazla. Bizde kar olmaz. Hava dengelidir. Ama buradan iç kesimlere doğru gidildikçe sıcaklık farkı ne olacaktır? Artacaktır. Rüzgarlar sıcaklığı ne yapacak? İklimi ne yapacak? Etkileyecek. Güneyden esen rüzgarlar ne yapacak? Sıcaklığı arttırırken kuzeyden esenler düşecekti. Nasıl kodlamıştık? K Y P, kayıp sakal, karayel, yıldız, poyraz. Aşağıda S K L, kayıp sakalın S K L'si, Samyeli kıble, lodos demiştik. Güneyden esenler sıcaklığı arttırırken kuzeyden esenler sıcaklığı düşürecek. Çünkü neden? Bizim kuzeyimizde kutuplar varken güneyimizde ekvator vardı canım arkadaşım. Basınç merkezleri etkileyecek, bitki örtüsü etkileyecek bizim iklimimizi. Şimdi devam ediyoruz.
Türkiye'deki iklim tiplerinde dört tane iklim tipinden bahsettik. Akdeniz iklimi. Akdeniz ikliminin dünyada nerelerde görüldüğünü artık söylemiyorum. Sen zaten kafandan onu ne yaptın? Geçirdin. Dinle dinle, telefonu bırak, bende kal. Akdeniz iklimi neredeymiş? Bak, Marmara'nın güney kıyılarından başlıyor. Akdeniz'in e, Adana'sına kadar devam ediyor. Bu noktada yazları sıcak mı? Bak buraya, yazları sıcak mı? Evet, şu an yanıyoruz. Kışları ılık mı? Bak buraya gel. Ilık nerede? Evet, burada sıfırın altına düşmemiş. Yazları kurak mı? Bak yağış yok. Kışları yağışlı mı? Yağışlı. Akdeniz ne zaman yağışlı? Kışın. Bitki örtüsü ne? Söyle. Maki, maki, maki. Devam ediyoruz. Bir diğeri Karadeniz iklimi sevgili arkadaşım. Bunu biliyorsun, çocukluğundan beri öğrendin. Karadeniz ikliminde ne var? Her dönem yağışlılık var. Doğru mu? Ama bir dönem fazla. He. Şimdi nasıl biz dünya iklim tiplerinde karakteristik yağış dönemleri belirlediysek, Türkiye ikliminde de karakteristik yağış dönemleri belirleyerek grafiklerden hemen pat diye cevabı yapıştıracağız. Neydi? Akdeniz ne zamandı? Kışın. Gel bakalım. Karadeniz ne zaman? Sonbahar, sonbahar. Canım Teoman'ın Sonbahar şarkısını bayılıyorum bu arada. Hemen geri gel. Sonbahar neydi arkadaşım? Karadeniz kıyı şeridinde görülüyor. Her mevsim yağışlı ama en karakteristiğimiz sonbahar. Bitki örtüsü, gür ormanlar, kayın, kestane, gürgen. Bunu ileride bitki örtüsünde göreceğiz. Yani neymiş? Her konu birbiriyle alakalıymış. Bazı meslektaşlarımın yaptığı gibi. İşte buna çalışın yeter. Yetmez. Bunu öğrenin yeter. Yetmez arkadaşım. Bak, insanlar kandırıyorlar. Yani kendini nasıl kandırıyor onu anlamıyorum ama e, seni de kandırıyor. Böyle bir şey yok. İşte bilmem nerede bilmem ne garanti yüzde yok, öyle bir şey. Yani ben soruların ne çıkacağını bilebilsem zaten kahin olurum ve milyoner olurum. Yok öyle bir şey. Bizim amacımız sistematik. Bizim amacımız düzenlilik. Düzenlilik ve sistematiklikle senin için bu yaz sıcağında geberesiye yapmış olduğum videoyu izleyip sadece not alman, not almakta yoruyorsa benden notları isteyip sadece tekrar etmen önemlidir. Bak bu da bir öğretim modelidir. Konuyu değiştirdik, değiştirdik. Kafam başka bir yere gitti. Hop ama geri gel. Geri gel. Akdeniz'de ne vardı? En fazla yağış ne zamandı Akdeniz'de? Kış. Karadeniz'de? Söyle. Sonbahar. İşte bu. İşte bu arkadaşım, devam ediyoruz. Karasal iklimlerde iç karasal iklim neydi canım arkadaşım? Karasal iklim neydi? Denizden uzaklılık, karaların iç kesimleri yani soğuk, sıcaklık neredeyse sıfır santigrat derecenin altına girecek. Şimdi burayı temizleyelim. Bak karasal iklimde en fazla yağış ne zamanmış? İlkbaharda. İç Anadolu, Doğu Anadolu'nun bir kısmı, Güneydoğu Anadolu'nun bir kısmını alıyorsun. En fazla yağış ilkbahar.
Akdeniz kış, Karadeniz sonbahar, karasal nerede, neresi? İç Anadolu'da neresi söyle? İlkbaharda yağışlar görülüyormuş. Sıcaklıklar neredeyse sıfırın altına düşüyor. Kar yağışı görülüyor. Bitki örtüsü ne? Bozkır step. Bozkır step dediğin şey ne biliyor musun? O böyle dümdüz Konya Ovası'nda giderken sarı sarı küçük küçük otlar var ya. Ha işte o. Oh, ona biz bozkır step diyoruz. Kafanı kurcalayacak bir şey yok arkadaşım. Bunun daha büyüklerine hemen atıfta bulun. Daha büyüklerine, uzun uzun sarı otlara, bir ağacın altında yatan aslana ne dedik? Hangi iklimde o? Savandı. Hangi mevsimde en fazla yağış alıyordu? Hatırla. Hatırla. Söyle. Evet dinledim. Neydi? Yazdı canım arkadaşım. Hemen oraya atıfta da bulunduk. Geldik buraya. Sert karasal. Sert karasal artık denizden daha da uzaksın. Yükselti fazla. Karasallık hakim. Fiziksel çözülme çok hakim. Nerede? Biz neredeyiz şu anda? Erzurum Kars'tayız. Erzurum Kars'ımızda en fazla yağış ne zaman? Yaz ayında. Bitki örtüsü çayır ve dağlar. Dağların üst kesimlerine gittik artık, tamam mı? Bu noktada dört mevsim, dört yağış tipi. dört mevsim, dört yağış tipi diye. Ne dedik? Akdeniz söyle kış. Sonra Karadeniz sonbahar. Sert kar, e, karasal neresi karasal? İlkbahar, sert karasal, yaz dedik canım arkadaşım. Dört mevsim, dört tane yağış modeli olarak belirledik. Türkiye'nin iklimini de böylece aldık, cebe koyduk. Hep geriye sardık, bir adım ileri gittik. Geriye sardık, bir adım ileriye gittik. Türkiye'nin iklimini de böylece bitirdik. Şimdi gel bakalım biraz soru çözelim. Türkiye'de iklimin kısa mesafelerde değişiklik göstermesinin en önemli sebebi ne? Türkiye'de neden bir yerden bir yere giderken iklim cart diye hemen hızlıca değişiyor? Sebebi ne? Çünkü Türkiye'de yer şekilleri çok hızlı değişiyor. Akdeniz'de Antalya'dan bir çıkıyorsun, arkanda devasa Toroslar. Karadeniz'de bir yola çıkıyorsun, arkanda ne var? Kuzey Anadolu dağları. Doğu Anadolu'ya gidiyorsun, dev gibi dağlar var her yerde. Bu yüzden bu dağlar sıcaklıkları ne yapıyor? Değiştiriyor. Devam ediyoruz. Aşağıdaki bölgelerin hangisinde karasal iklim özellikleri görülür? Karasal iklim neydi? Bir karasal bir de sert karasal vardı. İç Anadolu, Doğu Anadolu bölgesinde. Şimdi gel bakalım. Ee, Akdeniz buna uygun mu? Hayır. Karadeniz uygun mu? Hayır. İç Anadolu soru işareti. Ege uygun mu? Hayır. İstanbul uygun mu? Hayır. O yüzden doğru cevabımız İç Anadolu'da karasal iklim. Söyle bana en, en yağışlı dönemi ne zamandı? İlkbahar. Sert karasalın yazın. Şimdi Türkiye'de yıl içerisinde sıcaklık farkının en fazla olduğu bölge. Sıcaklık farkının en fazla olduğu bölge ne? Neydi? Karasal, sert karasal iklimlerin olduğu yerler. O zaman doğru cevap Laps diye Doğu Anadolu'yu işaretledin. Devam ediyorum. Türkiye'de iklimi etkileyen özel konum faktörlerinden biridir. Özel konum. Ekvatora uzaklık bir özel konum mu? Hayır. Bu senin matematiksel konumun. Sıfır ekvator ya, yirmi üç neydi? yirmi üçten devam et. otuz altı kırk iki Türkiye miydi? Matematik mi? Matematik. Bu matematik. Enlem diyorduk zaten buna. Bu da matematik. Dağların uzanış yönü bize ait. Bak, matematiksel ve özel konum arasındaki farkı şöyle yapacaksın. Şimdi Türkiye yanındaki sıralı ülkeleri düşün. Asya'ya doğru git.
Bütün ülkelerde özellikler aynıysa, yani dört mevsim hepsinde belirgin olarak görülüyor mu? Görülüyor. E işte bu senin matematiksel konumun. Özel konumun ne? Üç tarafım denizlerle çevrili. Yanımdaki ülkelerin hepsinde üç tarafı denizlerle çevrili mi? Hayır değil. Bu kime ait? Bu bana ait. Özel konum işte bu. Bu mantıkla yaptığın zaman hepsinde aynıysa matematik. Ben farklıysam özel. O yüzden dağların uzanış yönü sadece kime ait? Bana ait. İşte doğu batı yönlü, kuzey güney yönü ne dersen bu bana ait olduğu için özel konum faktörlerinden biri olacak. Türkiye'de mikroklima alanlarının oluşmasında en önemli faktör aşağıdakilerden hangisidir? Mikroklima, mikroklima. Mikroklima ne? Mikroklima normalde var olan ikliminin içerisinde kendine ait olan bir iklim. Atıyorum Doğu Anadolu'ya gidiyorsunuz mesela. Sert karasal iklim, karasal iklim hakimken Iğdır'a bir geliyorsunuz. Etrafı dağlarla çevrili olduğu için ne yapacağız? Burada bir mikroklima alanı oluşuyor. İşte bu noktada etkili olan faktör ne? Yer şekilleri canım arkadaşım. Şimdi gel bakalım devam edelim. Aşağıdaki illerden hangisinde karasal iklim görülür? Karasal yani soğuk olacak. Bunlara bak bakalım hangisi soğuk. Bir kere deniz olmayacak. Deniz. Rize'de var mı? Var. İzmir'de var mı? Var. Mersin'de var. Zonguldak'ta var. Ama Eskişehir'de yok. Zaten Eskişehir'de bir de deniz olsaydı bence Türkiye'nin en güzel şehri olurdu. Eskişehir'e de kocaman kocaman sevgiler. Türkiye'de en az yağış alan yer aşağıdakilerden hangisidir? Bunu bir önceki dersimizde kuraklıkta bahsettik. Türkiye Cem Hoca'nın senin için yaptığı dünyadaki en yağışlı ve kurak bölgeler vardı. Bir de Türkiye'deki en yağışlı ve kurak bölgeler vardı. Türkiye'deki en kurak bölgelerden biri neresiydi? Hop, unutmayacaksın, yapıştıracaksın cevabı Iğdır. Iğdır'ın etrafı dağlarla çevrili. Ne yap ne yapamıyor? Yağış bulutları içeri giremiyor ve Iğdır'a yağış bırakamıyor. Bu yüzden Iğdır kurak canım arkadaşım. Iğdır Ovası'nın mikroklima özelliği göstermesindeki en önemli faktör ne? Bir önceki soruya atıfta bulunuyoruz. Ne? Neden? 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 Söyle. Çevresindeki dağlar onun ee, ne yapıyor? Koruyor ve yağış oluşmasına engel oluyor. Bu yüzden doğru cevap Ceyhan olacak. Şimdi sorularımızı çözdük. Buraya kadar güzel. Hatırla, geri dön, geri dön, geri dön. Akdeniz, kış. Söyle sonbahar. Sonbahar neresi? Karadeniz. İç Anadolu, İlkbahar. Sert karasal Erzurum, Kars neresi? Yaz. Dört mevsim, dört yağış modeli diye belirledik. Evet arkadaşım, şimdi etkinliğimizi yapalım. Gel bakalım. Şu hemen imlecimizi bir alalım. Neye ne yazacağımızı bir görelim. Birincisinde diyor ki yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı maki bitki örtüsü. Neredeydi maki bitki örtüsü? Evet, cevap tabii ki de Adana'ydı. Yani Akdeniz iklimiydi. A'yı buraya koyduk. Sıcaklık farkı yüksektir. Yıllık ortalama düşüktür. Kışlar sert geçer. Hmm, kışlar sert. Nerede kışlar sert geçiyor? Tabii ki de karasal iklimdeydi. Hemen buraya da B'yi koyalım.
Her mevsim yağış alır, orman örtüsü yoğundur. Her mevsim yağış alan tabii ki de neresi var? Cevabı biliyorsun. Neresiydi? Karadeniz iklimiydi. Bunu da işaretledik. Devam ediyoruz. Deniz ve karasal iklim arasında özellikler gösterir diyor. Nedir? Deniz ve karasal iklim arasında özellikler gösterir. Yani bir yerden bir yere ne var? Bir geçiş var. Geçiş iklimi diyoruz hemen buraya. D'yi koyuyoruz. Devam ediyoruz. Yıl boyunca yüksek sıcaklık, don olaylarının azlığı, turunçgil ve muz benzeri. He, muz. Muz nerede yetişiyor? Muz Türkiye'nin bir bitkisi mi? Hayır. Muz nerede yetişiyor? Anamur civarında. Anamur civarı ne? Bir mikroklima alanı. O yüzden hemen geldim buraya. Mikroklima alanı için buraya da ne dedin? E dedin canım arkadaşım. Zeytin, incir gibi ürünlerin yetiştiği kıyı iklimi. Zeytin, incir. Benim memleketimin, benim bölgemin yeri. Tabi bu tip Ege tipine uygun olmasa da doğduğumuz, büyüdüğümüz yer burası. Bu yüzden zeytin, incir gibi ürünler nerede yetişiyor sevgili arkadaşım? Ege'de yetişiyor. O yüzden buna da F dedik. Devam ediyoruz. Yazlar sıcak, kışlar soğuk, bitki örtüsü bozkır. Ha, bu zaten bizim bozkır. Nereye gittik? Hemen aklımıza ilk gelen Konya'ya gittik. Yani ne diyeceğiz buna? İç Anadolu diyeceğiz. Buna da G diyoruz. Devam ediyoruz. En fazla yıllık sıcaklık farkı bu bölgededir. Ha, yıllık sıcaklık farkının en fazla olduğu yer. Yani neresi? Karasal iklim. En sert karasal nerede görülüyor? Doğu Anadolu'da. Hemen buraya da şöylece. Şuraya sen bekle burada. Şuraya da H diyelim. Devam edelim. Şunu alalım aşağıya. Evet. Şimdi sen de buraya gel. Gelecek misin? Gelme. Peki. Devam ediyoruz. En fazla sıcaklık bu bölgede dedik. Hem kıyı hem iç kesimlerin etkilerini taşır. Yağış rejimi düzensizdir. Yağış rejimi düzensizdir. Hem kıyı hem iç. Ne, ne diyeceğiz tabii ki de buna? Marmara bölgesi diyeceğiz. Özel iklim alanı çevresindeki yüksek dağlarla izole olmuştur. Neresiydi burası canım arkadaşım, hatırla. Özel dağlarla çevrili Iğdır'dı. Bir mikroklima alanıydı. Bu yüzden buraya da hemen geldim. J dedim, Canikos'u. Şimdi böylece Türkiye'nin iklimini de bitirdik. Seninle ders yapmak çok keyifli. Teşekkür ediyorum. Görüşüyoruz.